Deniz Kızının sihirli sandığı.
Şimdi, şimdi seni yakalayacağım. <gasps> Gitme. Aha, şimdi seni yakalayacağım. Kelebek. Aa, peki kimi yakaladın? <gasps> Kedicik. Çok tatlısın. Sen açsın. Hadi gidelim. Sana balık yakalayacağım. Wow, ne kadar çok balık var. Hop. Biraz daha, biraz daha. Hmm, hiçbir şey yakalayamadım. Balık! Buraya gel. Buraya gel.
Merhaba. Sen beni neden çağırdın?
Oho, ne kadar büyük bir balık.
Ben balık değilim. Ben bir deniz kızıyım. Bak ne kadar büyük bir kuyruğum var.
Deniz kızı. Benim adım Peppa. Bu da kedicik.
Memnun oldum.
Kedicik aç. Ben de ona balık tutmak istiyorum. Ama yapamıyorum.
Merak etme Peppa. Ben sana yardım edeceğim. İşte Peppa. Bu benim sihirli sandığım.
Deniz kızı, deniz kızı içinde ne var? Çok merak ediyorum.
Oho. Peppa bak, bu bir olta.
Peki oltayı ne yapacağım?
Olta ile balıkları tutabilirsin.
Hmm, peki bunu nasıl yapacağım?
Ben sana öğreteceğim. Bu bobin. Onu çevirebilirsin. Bu da kancası. O solucana benziyor. Kancayı suya indiriyoruz ve balık yakalıyoruz.
Aa, anladım.
Al bakalım.
Şimdi ben senin için en lezzetli balığı yakalayacağım.
Başarılar dilerim Peppa.
Ya ama neden hiçbir şey yakalanmıyor? Aa, dur, bir şey yakaladım galiba. Ee, ee. Oley, balık yakaladım. <laughs> Deniz kızı, bak nasıl balık yakaladım.
Aferin sana Peppa. Aa, sandığın içinde bir şeyler var. Hmm, içinde tabak var. Al bakalım kedicik. İşte senin balığın.
Ya, afiyet olsun.
Peppa, benim senin için de bir hediyem var.
Teşekkür ederim. Bu benim en sevdiğim şeker.
Benim sandığımda her şeyi bulabilirsin. Bir sonraki bölümde ne çıkacağını merak ediyorsan tekrar gel. Güle güle.